Evet, işe gitmediğim, işe gitmediğim için fazlasıyla mutlu olduğum bir günden herkese, herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün günlerden cumartesi ve çok güzel bir hafta sonu geçirmek istiyorum. Herkes tabii ki bu şekilde geçirmek ister ama ben özellikle istiyorum. Çünkü bu hafta gerçekten zor oldu. Bu nedenle sabah kalkıyorum ve burada aşkım var, benim hayatımın anlamı.
About myself how I changed,
Ee, sabah kalkar kalkmaz gidiyorum, kendime hemen bir poğaça söylüyorum.
how I really don't care if you aren't here or if you don't sing.
Poğaçaları da airfryer'da ısıtıyorum çünkü ısıttığımız zaman güzel oluyor. Gayet de güzel, sıcak sıcak, e, daha yeni fırından çıkmış gibi oluyorlar.
And I don't feel those winter blues, but I don't wanna cry.
Hemen kendime güzel bir sucuklu yumurta kırıyorum. Yanına labne açıyorum. İşte çeşit çeşit peynirler, yeşil zeytin, e, ve tabii ki, e, karbonhidrat çeşidiyle beraber bütün bunlarla kahvaltımı yapıyorum.
And all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. You remember that night we met, thought you looked so fine.
Gerçekten güzel bir kahvaltı oluyor. Aşırı değdi. Gerçekten hafta sonu olduğunu hissediyorum. Akabinde kendime bir kahve söylüyorum.
Guess we put our creases in the crease for this one last time.
Gerçekten uyanmaya ihtiyacım var. Hafta içi gün içerisinde üç dört tane kahve içince, e, hafta sonunda da mecburen uyanmak için kahveye ihtiyacınız oluyor. Aslında Starbucks'tan olabildiği kadar söylememeye çalışıyorum.
Pretty weird that day when we did not exchange our hellos.
Ama eğer hiç kahveci yoksa güzel, mecburen Starbucks'tan söylüyorum.
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
Ee, burada da benim kidomu görüyoruz. Kahvemizi içtikten sonra kidomla zaman geçiriyorum. Akabinde akşam yemeğine geçiyoruz. Akşam yemeğinde şöyle çok güzel efsane bir sandviç söylüyorum.
But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
Ee, böyle karamelize soğanlı, e, mantarlı, kremalı mantarlı bir sandviç gerçekten çok güzel. Bildiğiniz standart sandviçler gibi değil. Yanına da americano söylüyorum. Güzel bir şekilde akşam yemeğimi tamamlamış oluyorum. Sonrasında arkadaşlar dışarı davet ediyor. Dışarı gidiyorum. Dışarı kombinim bu şekilde. Güzel, verimli, eğlenceli bir gün oluyor benim için.